Ben Hatay Antakya'dan geldim. Deprem çok kötü bir şekilde yaşadık maalesef. 6 gün süreci içerisinde orada kaldık. Ankara'ya gelmeye karar verdik. Ankara şehrinin gerçekten hani güzelliklerini ve bu durumu buradaki insanlarla atlatabileceğimizi düşündüğümüz için geldik. Ben internet üzerinden başvurular yaptım. Sağ olsun buradaki yetkililer aradı iş görüşmesi için. Şu an buradayım, iş arayışı içerisindeyim. Umarım bu süreci iyi bir şekilde atlatacağız. İnşallah güzel olacak her şey. Yani bir şekilde bir yerlerden başlamamız lazım.
Çok samimi insanlar var gerçekten. Çok iyi insanları tanıdım. Çok yardımcı oldular. Geleceklere tavsiye ederim. Çünkü gerçekten yardımcı oluyorlar. Hani ümitsiz olmalarına gerek yok. Yani bence herkes iş bulabilir.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne iş bulma amaçlı toplam 603 depremzedemiz müracaat etti. 288 tanesi işverenlerimizle yapmış olduğu mülakatları olumlu sonuçlandı. Biz Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak gerek işverenlerimizi gerekse depremzedelerimizi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin istihdam ofislerine davet ediyoruz. Burada kariyer uzmanlarımızca karşılanıyorlar. Daha sonra kendi CV'lerine uygun olan ve işverenlerimizin talepleri doğrultusunda oluşmuş olan bu CV havuzunda doğru kişi doğru işverenle eşleştirilmiş oluyor ve bu süreci tamamen Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kariyer merkezi uzmanları yönetiyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak her konuda olduğu gibi istihdam konusunda da depremzedelerimizin yanlarında olmaya devam edeceğiz.